Sola gidin. Sonra soldan gidin.
Evet, burası güzel yerler. Mahalle güzel, modern bir yer. Sevdik buraları. Oslo'da bu kadar güzel gezebileceğimizi düşünmemiştim.
80 metre sonra soldan gidin. Sonra adada sola gidin. Soldan gidin. Sonra adada sola gidin.
Evet, soldan gittik. Evet, yakıtımız da var. Burada
Adada sola gidin. İkinci çıkış.
evet, benzinin fiyatını görüyorsunuz. 23.64, 20.97'de dizelin fiyatı 20.97. Yani 21 kron falan. 2.66 ile çarptığınızda bayağı bir para yapıyor. Bize göre tabii. Ama buranın insan için 22 lira gibi bir para. Ve hemen de indik düz alana. Düz alanda fazla manzara görmek mümkün değil tabii.
200 metre sonra adadan karşıya geçin. Birinci çıkış.
Evet, bu navigasyona da bayılıyorum. Güzel tarif ediyor. Güncellenmiş bir navigasyon olduğu için güzel tarif ediyor.
Adadan karşıya geçin. Birinci çıkış.
Evet, bu olmasa bizim işimiz zor. Evet, burada kavşakta kavşağa girenin öncelik hakkı var. Gerçi bizde de öyle de bizde kurala kimse uymuyor tabii.